Tamamdır. Burası top lane değil. Evet arkadaşlar ben.
Burası
Konuşur musun? Konuş artık. Ne oluyor lan? Abi adamın internet...
Lewis, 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 Lewis.
Baylar bayanlar, sizlerle beraber bugün Columbina işi atacağız. Buradaki hanımefendiyi almak istiyoruz ama konsunun silahını eğer alacaksam yapmayı için tam emin olamadım. Bir rehberlere bakacağım. Yanımda Efe var.
Selamlar.
Şimdi başlıyoruz. Ben şunları ama videonun işi için siz 30 bini çok görüyoruz ama çok aslında yine de.
Ya o evet.
Ben şunu şöyle yapayım.
Oo, harika vallahi rakı. Mezeler de harika.
Kanka bir 10 prim bir günlükleri yapsana.
Ama olmuş. 10 tane daha alsam 200. Neyse tamam. Bunu siklemiyoruz.
Günlükleri yap. Günlük günlük yap.
Bugünkü yaptım. Sıkıntı yok. Siktir et. Şimdi bakalım. Tek tek yavaş yavaş sakin sakin.
Fenasal kasıyor bu arada.
TCF'imizi bozmuyoruz. Allah Allah. Sikel İkna sopası Yunshin. Şimdi 30 sanlık zaten. Kiki bak. Kaç? Kaç oldu? Kiki'den öncesine gidiyoruz.
Aa o çiçeği. Ah o çiçeği.
30 piti 30 60.
Allah kahretsin.
60 pitideyiz. Şuradan da bir tane wish yapıyoruz. Dur şuradan. Kafam karıştı. Devam.
O çiçeğin hikayesini anlatsana direkt.
70. Bu Kiki ben Arlecchino beni Raid'aydım tamam mı arkadaşlar? Arlecchino'yu ilk onlumda Conspiracy yapmıştım tamam mı? Biraz wish'im vardı. Cons 2 yapayım dedim. Niye? Ben seviyorum çarı. Niye olmasın? Ama bunu yaparken ben bir detayı unuttum. Ben yayın açtım. Ve yayını kime açtım?
Yanında ben vardım.
Şu gördüğünüz Efe vardı. Efe dedi ki ya kanka kaybedeceksin. Ben de üst üste bayağıdır kazanıyorum tamam mı? Güvenerek dedim ki kazanırım lan sıkıntı değil falan. Çıktı tamam mı o kişi böyle
Anam. Lahmaç. Lahmaç.
diye geldi şöyle bir. Efe'ye bir sövesim geldi. Bir sövesim geldi. Amına kodumun şom ağzısı yüzünden. Kiki'ye kaybettik amına koyayım.
Ben şomazı değilim. Hayır. Bir de işin komik tarafı ne biliyor musun?
Bak.
Ben çiçeğe çıksa çok komik olurum demiştim.
Hayır ne şom ağzı seçsin. Evet öyle demişti. O da vardı da bak. Bu hesapta normal Kiki yoktu. Ben ilk Kiki'mi o zaman aldım. Bak takım yıldızı bile yok. İlk Kiki'mi bu adam yüzünden aldım. Tam şu tarihte bu adama ben bayağı bir sövdüm.
Dünyanın en saygılı küfürlerini yedim o zaman.
En saygılı küfür, en saygılı.
Evet. Ah inanamıyorum. İlk onlu.
Ladies.
İlk onlu. Aa!
Ladies. Ya yalan. Haydi. Kurtar senin başını sikeyim.
Ne?
Orospu çocuğu.
Lan?
Ben doktor fanıyım biliyorsun. Sevmiyorum bunu. Kodum çocuğu. Bay bay. Bay bay. Bay bay.
Ah aşkım çok pardon.
Neyse. Şimdi 150'si kalsın.
Anlıyorum.
Bugünlük bu kadar.